Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda meslektaşım değerli Recep Eser'le birlikte Almanya'da meydana gelen faciayı konuşacağız. Maalesef yine Solingen aynı aileden dört kişiyi diri diri yaktılar. Yine ırkçılık. Recep abi, iznin olursa hemen ben olayı anlatayım. Anlat. Ardından da söyleyecek çok sözümüz var. Almanya'nın Solingen kentinde dört katlı binada çıkan yangında aynı aileden ikisi çocuk, dört kişi hayatını yitirdi, dokuz kişi de yaralandı. İtfaiyeden yapılan açıklamada dört katlı binanın ikinci katında başlayan yangına çatı katındaki evlerinde gece uyurken yakalanan aynı aileden ikisi çocuk, dört kişinin yaşamını yitirdiği, ikisi ağır, dokuz kişinin yaralandığı belirtildi. Yangının ardından binadaki yirmi bir kişinin tahliye edildiği aktarılan açıklamada dumandan etkilenen çok sayıda kişinin olay yerinde tedavi edildiği belirtildi. Savcılık tarafından yapılan açıklamada olayın bir kundaklama olduğu açıklandı. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, bin dokuz yüz doksan üç yılında yine Solingen'de beş tane vatandaşımız hayatını yitirmişti. Hayatını yitiren, bu son olayda hayatını yitiren dört kişinin Bulgaristan Türklerinden olduğu, soydaşlarımız olduğu açıklandı. Olaya dair Başkonsolosluğumuz, Büyükelçiliğimiz ve Dışişleri Bakanlığımızın yoğun bir ilgisi söz konusu. Olayın aydınlatılması için, bu ırkçıların yakalanması için Alman makamlarının gerekli çalışmayı yapması gerektiği ifade ediliyor. Sözün özü şu: ırkçılık Almanya'da hortladı ve biz bunu tüm yayınlarımızda defalarca anlatmaya çalıştık. Bu gidişatın maalesef ve maalesef daha da kötü olacağını söyledik. Çünkü Almanya'da şu anda koronavirüs sonrası özellikle ırkçıların desteklendiği, halkın büyük bir kısmının ırkçılara oy verdiği, hatta ve hatta A F D denilen partiyi biliyorsunuz. Bu parti maalesef oyunu arttırmaya devam ediyor. Evet Recep abi.
Fatih, yani bunda Alman hükümetinin, Alman polisinin ve istihbaratının büyük hatası var. Solingen gibi ırkçılığın daha önce de bu katliamlarının tavan yaptığı, ırkçılık olaylarının olduğu bir yerde nasıl bu gruplar takip edilmez, polisin ve istihbaratın bununla ilgili çalışması olmaz. Burada Yerel polisin ve istihbarat yetkililerinin bu sadece bir özürle, bizim de canımız yandı, özür dileriz, ırkçılığa karşıyız söylemlerine artık biz sıkıldık Fatih. Almanya'daki bu ırkçılar aslında ezik, aşağılık, korkak ve insan denilen insan müsveddesi dahi olamayacak tipler. Bunlar acınacak insanlar. Bunlar korkak insanlar. Bunların yapabilecekleri tek şey gece uyuyan yavruları katletmek. Sonra da geçip karşısına seyretmek. Ama sadece seyreden bunlar değil. Alman devleti de Fatih bu ırkçılığı yıllardır seyrediyor. Yani biz diyoruz yayınlarımızda kimsenin burnu kanamasın. Ama Almanya'da bu ırkçılığın tekrar artışa geçmeye başladığını yayınlarımızda duyuruyoruz. Ukrayna Savaşı ile birlikte zaten daha önce taban bulan bu Alman ırkçılarının yasal görünümlü partilerinin daha fazla destek aldığını, almaya başladığını ve daha da yükseleceğini defalarca dile getirdik. Maalesef Almanya e, ama şimdi ırkçıysa Fatih, burada bir Türk düşmanlığı var. Türk'e karşı ırkçılık var. Kimsenin burnu kanamasın. Ama kardeşim Almanya'da Türklerden başka yabancı yok mu? Niye bu ırkçılar hep Türkleri buluyorlar? Yunan'ı yok mu? Atıyorum Afrikalısı yok mu?
Ukraynalılar geldi.
Ee, Suriyelisi yok mu? Yer gök tembel Ukraynalılarla dolu. Yani bu ırkçılık denilerek geçiştirilebilecek bir şey değil. Bu Türk düşmanlığı ve bu bir devlet politikası Fatih. Bu bir devlet politikası. Bu kınamakla, cenaze törenine katılmakla falan affedilebilecek bir durum değil. Kardeşlerimiz, Türkler uyanık olsunlar ama korkmasınlar. Bu kendini göstermekten, göstermeye cesareti olmayan korkak, ırkçı Alman bozuntularından tedirginlik duymasınlar. Bunlar yüzünü gösteremez ama temkini de elden bırakmasınlar.
Şimdi şöyle bir durum var kıymetli izleyicilerimiz. O kadar olaylar oluyor, anlatmaya çalışıyoruz. Özellikle bizi takip eden izleyicilerimiz daha yakından biliyorlar. Bas bas bağırdık buradan. Dedik ki bakın, A F D'nin oylarının yükselmesi demek Almanya'da bu partiye destek veren, oy veren insanların sayısının artması anlamına geliyor dedik. Hatta Alman istihbaratının A F D ile ilgili yayınlamış olduğu raporlar var. Açık bunlar. Diyor ki ırkçılığı körüklüyorlar. Kardeşim konuşuyorsunuz ama icraata gelince hiçbir şey yok. Bugün Almanya'da uyuyan diri diri bu insanları, dört tane soydaşımızı, kardeşimizi yakan insanlar yarın öbürsü gün başka bir yerde başka bir şey yapacaklar. Bu net. Üstelik bu yangının olduğu binada Recep abi geçen hafta bir koridorda bir bebek arabasını yakmışlar. Yani geliyorum demiş.
Polis ne diyor? İşte araştırıyoruz, bulacağız falan filan. Bulsanız ne olur kardeşim? Şu anda Almanya toplumu içerisinde ırkçılık, bu kafatasçılık artıyor. Bir kere her seferinde Almanya'da siyasetçiler onlar bunlar şunu söylüyor. İşte kardeşlik içerisinde, saygı sevgi içerisinde, bilmem ne içerisinde yaşıyoruz, yaşayacağız. Almanya şöyledir, böyledir. Bunların hepsi baştan aşağıya masal. Hepsi hikaye. İcraata gelince hiçbir şey söyleyen yok arkadaşlar. Bunun bir diğer ifadeyle anlamı şu, bakın. Artık Almanya'da Türk istemiyorlar. Eğer Türkleri isteselerdi, ya bu Türkler bu ülkenin kalkınması için büyük alın teri döktüler. bin dokuz yüz altmış bir yılından beri bu insanlar bu ülkenin kalkınması için ömürlerini verdiler. Bizim bunlara minnet borcumuz var derlerdi. Aksine bugün Türklere karşı ihanet içerisindeler. Bu ihanet her geçen gün artacak. Benim gördüğüm, anladığım bu. Bundan sonra değerli izleyicilerimiz, şunun altını çiziyorum. Almanya'da bizim derneklerimizin, federasyonlarımızın, topluluklarımızın kime oldukları çok önemli değil. Neye mensup oldukları falan, din, dil vesaire ayrımı yapmadan bizim tek çatı altında birlik içerisinde olmamız gerekiyor. Almanya'da sistemli bir şekilde Türklere karşı ırkçılık hortlamıştır. Bu kadar basit.
Fatih, o parti gelmiş, bu parti gelmiş, Almanya'da fark etmiyor. Sonuçta bürokrasisinde, istihbaratında, polisinde bu evi kundaklayan dazlaklar kadar dazlakçı olan kamu görevlileri var. Bunların ihmalinden kaynaklanıyor. Siyasilerin de beceriksizliğinden. Kardeşlerimiz kesinlikle çok duyarlı Almanlar var Fatih. Bu ırkçılığa karşı Alman hükümetini de eleştiren, Türklerle omuz omuza olan çok güzel Almanlar da var. Yani Almanları da bir kefeye koymuyoruz. Ama biz o bürokrasisindeki faşist kafayı, dazlak kafayı ve korkak siyasilerini onlarca yıldır buna karşı önlem alamayan korkak Alman siyasetçilerini yargılıyoruz Fatih. Sorumlusu bunlardır, polisidir, istihbaratıdır. Çünkü işlerinde bu dazlak kafalar var.
Abi şöyle bir şey var. Şimdi Almanya devleti, derin devleti de diyebilirsiniz. Şimdi Almanya meclisine baktığımız zaman Türkiye düşmanlarına ev sahipliği yapmıyor mu? Bütün terörist P K K'lıları meclisin içerisine sokmuşlar. P K K sevdalısı Almanya'da milletvekilleri var.
Türkiye düşmanı, Türk düşmanı milletvekilleri var. Yani Almanya bu kadar milletvekilinin getirmiş, içerisine sokmuş, meclisin içerisine sokmuş. Türkiye düşmanlığı yapanları alkışlatıyor, alkışlıyor. Ama ne hikmetse bu ırkçıları bilmiyorlar Türkiye'ye karşı. Olacak iş mi? Her şeyi biliyorlar. Bilinçli bir şekilde şu anda Almanya'da Türklere karşı yürütülen bir kafatasçılık durumu söz konusu. Son olaylar. Daha dün akşam Hannover'de, Hamburg'da P K K'lı teröristler Belçika'daki olayları desteklemek için yürüyüş yaptılar. Belçika'da ne oldu? Belçika'da da terör yandaşları, teröristler Türklerin mahallesini bastı, evlerini taşladılar. Hannover Başkonsolosluğumuzu yine ne yaptılar? Baltayla saldırdılar. Arkadaşlar, Almanya'nın, Avrupa Birliği'nin Türklere karşı sistematik bir şiddet eylemlerini desteklediğini söyleyemez miyiz? Almanya'nın, Berlin'in, oranın, buranın sokaklarında ellerine almış aldık, ellerine aldıkları bu paçavralarla bu insanlar ne sloganı atıyorlar? Türkiye düşmanlığını sadece Almanlar yapmıyor ki. Türkiye'nin ekmeğini yiyen bu hainler de yapıyorlar. Bu olay sadece basit bir kundaklama olayı değil. Bu olay şu anda Almanya'da yaşayan yaklaşık beş buçuk milyon vatandaşımıza karşı işlenmiş bir ihanettir, hainliktir, alçaklıktır.
Fatih, bunların bu tazlak faşist zihniyetin siyasi partisi var. Bunların aslında terör yuvası olan sivil toplum örgütleri var. Bunların takıldıkları yerler var. Yani Solingen zaten bu olayların yaşandığı bir yer. Kardeşim, buradaki polis ne yapıyor? Alman istihbaratı ne yapıyor? Ukraynalılar kadar Türkleri niye düşünmüyor Fatih? Niye burada önlem almamışlar? Oysa bunların toplandığı ettiği yerlerde polisin, istihbaratın haber elemanları, muhbirleri, hatta bizatihi ajanlarının kendisi bulunması gerekiyor. Bunlar ne yapabilir? Bunlar ne planlıyor? İstese bunu Alman devleti önler Fatih. Önler. Biraz önce anlattığın gibi terör yardakçılarının eylemlerini engellemedikleri gibi buna da göz yumdular.
Öyle bir derdi yok.
Göz yumuyorlar hala.
Evet değerli izleyicilerimiz, bunlar gerçek. Sadece işte bir yangın çıktı, işte kundaklama oldu, dört tane Türk hayatını kaybetti. İşte başını sağ olsun.
Ya çıkmasın da Ukraynalı'nın evinde niye çıkmıyor Fatih?
Abi bunun Ukraynalılarla falan alakası yok. Türklere karşı istenmiş, bunu konuşuyoruz. Yani Türklere karşı bilinçli ve planlı bir şekilde yürütülen soykırım düzeni var arkadaşlar Almanya'da. Almanya devleti, Almanya derin devleti bilerek ve isteyerek bu olayların önüne geçmiyor. Ya Almanya örneğin bir euroluk vergiyi ödemediğinde gelip senin evine basabiliyor. Ya bir euro bak, vergiyi yanlış ödersen, eksik ödersen evini senin gece yarısı yatağından alıyorlar seni, değil mi? Bunu yapan Alman devleti ama ne hikmetse ırkçıları, kafatasçıları bulamıyor ya da kim olduklarını bilmiyor. Allah Allah. Biz de
Fatih, dün Cumhurbaşkanımızın dediği gibi Kimin kuyruğuna bassak dedi, terör örgütlerine sarılıyor. E, Almanya'da şimdi terör örgütlerine ve dazlaklara sarılıyor. Bu e, münferit bir olay değildir. Bu bir katliamdır. Bu bir soykırımdır Fatih.
Evet, olayın biz de tabii ki aydınlatılmasını istiyoruz ama bu olay öyle basit bir olay değil. Almanya'nın Cumhurbaşkanı ve Başbakanı bu olayla ilgili olarak önce çıkıp açıklama yapmak zorunda, hesap vermek zorunda. Bak, hesap vermek zorunda. beş buçuk milyon Türk'ün yaşamış olduğu bir ülkede böylesine bir olay oluyor ve ne hikmetse Solingen'de bin dokuz yüz doksan üçten sonra yine Türklerin evi yakılıyor.
Sonra Türkleri askere çağırıyorsun. Olmuyoruz senin. Askerin de olmuyoruz, jandarman da olmuyoruz.
Kardeşim çıkmışlar Rusya ile e, Rusya bizi tehdit ediyor. Türklere Türkçe ilan dağıtıyorlar. Gel askere. Oldu. Siz Türkleri öldürmek için çok güzel bir kılıf hazırlamışsınız. Basitçe bu. Irkçılıkta Türkler ölüyor. Askere alacaksın, Türkler ölüyor. E, Almanlar ne iş yapıyor? bin dokuz yüz altmış bir yılında buraya gelen büyüklerimizi nerelerde çalıştırdınız? Toprağın altında çalıştırdınız be. Nerede pis, kötü iş var? Hepsi bizim dedelerimizin emeği var onlarda. Hepsini onları toprağın altına diri diri gömdünüz be. Almanca öğrenemediler diyorlar. Uyum sorunu var diyorlar. Bak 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 uyum sorunu varmış. Adam madende hangi ara Almanca öğrenecek? Adam trenden indi. Madenin içerisine soktum bu adamı.
Fırsat mı verdin? Dil, dil kursuna mı gönderdin ilk abilerimizi, büyüklerimizi?
Yok öyle bir şey. Bunların hepsi arkadaşlar, Türkler nerede kötü iş varsa orada çalıştırdılar. Şu an Almanya'da emekliler içerisinde en düşük maaşı alanlar Türkler. Şu an çalışanlar içerisinde en düşük maaşı alanlar yine Türkler. Biz Almanların hizmetçisi değiliz kardeşim. Bu Almanlar artık Türkleri kendileri gibi birinci sınıf ya vatandaş olarak görecek ya da görecek. Başka bir yöntemi yok. Dört tane can. Düşünsenize bunu şimdi, ailelerini. Nasıl öldü bu çocuklar? Nasıl yandı bu çocuklar? Kusura bakmayın değerli izleyicilerimiz. Biz de insanız. Bizim de ailemiz var. Bizim de başımıza gelebilir. Sizin de başınıza gelebilir. Diri diri sizin de çocuklarınız Allah muhafaza aynı olayı yaşayabilir. Bak dilim varmıyor, yanarlar diyemiyorum. Dört tane insan.